Balıkesir'in Edremit ilçesinde bir hayvan sayasından çalınan 250 kilogram zeytin, 50 kilogram hayvan yemi ve bir adet akü, jandarma ekipleri tarafından yapılan titiz çalışma sonucunda ele geçirilerek sahibine teslim edildi. Edinilen bilgilere göre, Edremit ilçesine bağlı Avcılar Mahallesi'nde meydana gelen hırsızlık olayına ilişkin yapılan araştırmada, olayın faili olarak bir şahıs tespit edildi. Jandarma ekipleri tarafından düzenlenen operasyonla, şüpheli şahıs Avcılar Mahallesi'nde yakalanıp gözaltına alındı. Şüphelinin ikametinde yapılan aramada çalınan 250 kilogram zeytin, 50 kilogram hayvan yemi ve bir adet akü ele geçirildi. Ele geçirilen malzemeler sahibine teslim edilirken, gözaltına alınan şüpheli şahıs, adli makamlara sevk edildi. Hırsızlığa maruz kalan vatandaş, çalınanları geri alınca sevindi. Olayla ilgili adli sürecin devam ettiği bildirildi.